Ya senin yemişim duyanını yani Oktay Saral. Yani hani bu hani bazen denir ya, böyle başa böyle tarak oluyor abi. Hiç kimse kusura bakmasın.
Oktay Saral'ın bir tweetiyle aslında biz e, gene aslında çok bildiğimiz bir şey işte bu tweet. Şimdi burada Hasan Can Kaya'yı kastediyor. Bu şarlatan ebleh diyerek dinimizle ve peygamberimizle istihza edilemeyeceğini yetkili mercilerin hatırlatmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Yetkili merci kim? İşte tam baştan beri konuştuğumuz şey. Hakimlere talimat yani diyor ki e, dava açın, polise de diyor ki gidin alın bunu. Ve bunu diyen de bir cumhurbaşkanı danışmanı olunca iş ciddiye biniyor tabii. E, Hasan Can hemen bir özür açıklaması yaptı gördüğüm kadarıyla Twitter'dan. Yani işte yanlış anlaşıldım vesaire. Ama bu toplumda gerçekten büyük kuşatmanın bir parçası, öyle değil mi? Yani sonuçta bir tweetle seni şey konuşamaz hale getirdiği gibi bin kişiye de bak ibret olsun, sakın ağzınızı açmayın mesajı veriyor.
İnanılmaz bir tedirginlik yaratıyor toplumda. Ee, bir biçimde de aslında A K P'nin o e, e, yaratmaya çalıştığı kültür inşasına da hizmet ediyor ama e, yıkarak yerine hiçbir şey koyamıyor. Şimdi neden bunu söylüyorum? Şu açıdan bunu söylüyorum. Ben Hasan Can Kaya'yı e, severek ve ilgiyle e, takip ediyorum. E, toplamda hep şöyle bir şey söylenir. Bu yıllardır Cem Yılmaz için de söylendi. E, belden aşağı esprilerle herkesi güldürmeye çalışıyor. Öyle değil kardeşim. Çok zeki adamlarla karşı karşıyayız biz. Ve A K P iktidarında zeki adam sevmediğini biliyoruz. Çünkü bunun bir nedeni var. Kendileri yeterince zeki değiller. Aslında esas mesele buradan kaynaklanıyor. Şimdi ben hani e, <laughs> avukatı olacak falan durumda değilim ama şunu da söylemek isterim. Yani biz e, gülümsetmeyi unutturmaya çalışan Orta Doğulu adamların elinde esir düştük. Hiçbir numarası, hiçbir esprisi olmayan, sadece manevi değerler, milli değerlerin propagandasıyla bir iktidarı yürütmeye çalışan şahısların e, elinde oyuncak ve esir oldu. E, ya arkadaş, bu e, mizah dünyanın her yerinde yapılır. Şunu söylemeye bile gerek yok. Yani burada peygambere, e, İsa'ya, Musa'ya, Muhammed'e bir hakaret yok demeye bile gerek yok. E, çünkü gerçekten yok ama bu, bunu ifade etmek de anlamsız. Yani mizah dünyanın her yerinde ya, e, değişiyor. Koşullar değişiyor, formatlar değişiyor, insanlar değişiyor, gençlik değişiyor. Böyle yapılıyor. Siz bakın ne kadar reyting alıyor. Ayrıca hiçbir işe yaramazlar ordusu e, Hasan Can Kaya'yı E, işte e, evinden alınsın, tutuklansın derken Hasan Can Kaya kadar topluma faydaları olmadığını da bilmiyorlar. Ben seyrediyorum programlarını. Her programda önemli bir derneğe e, bağış yaptırılıyor. Ama çocuk bonkör bir çocuk. Para kazanıyor amenna ama çok yüksek meblağlarda her program kendisi de bir bağış yapıyor. E, yani sizin e, yönetemediğiniz, sizin e, insanlara bir şey veremediğiniz ülkede el yordamıyla e, birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onları da siz gülmeyi sevmediğiniz, sizin hassas değerleriniz olduğu ve siz yeterince akıllı, zeki olamadığınız için tasfiye etmeye çalışıyorsunuz. Mesele bu kadar açık ve net. Beğenmiyorsa seyretme kardeşim. Leman Gazetesi okuma. Yani bunu ya- yapmayan ne kadar hassasmışsınız siz ya. Her konuda ne kadar hassasmışsınız. Keşke çocuklara tecavüz edildiğinde de bu kadar hassas olsaydı. Keşke Diyanet skandal e, ensest fetvaları yayınladığında da bu kadar e, duyarlı olsaydınız. Şule Çetin e, katillerinden birini piknikte bize fotoğraf atacak kıvama getirmemek için çaba gösterirken de bu kadar e, duyarlı olsaydınız. Yani böyle böyle bir şey olur mu ya? Ya senin yemişim duyarını yani Oktay Saral. Yani hani bu hani bazen denir ya böyle başa böyle tarak oluyor abi. Hiç kimse kusura bakmasın. Yani sonuçta e, bir e, çarşı çocuğu bir gazeteciyi hani bu noktaya da getirmeyeceksin yani.